Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda lav kırığını yıkamıştık. Yıkadığımız lav kırığını arkadaşlar akvaryumumuza koyduk. En son leğendeki hali buydu arkadaşlar, kovanın içindeki. Şimdi akvaryumda lav kırığını koyduktan sonra arkadaşlar lav kırığını eşit miktarda yaydım. Bir spatula yardımıyla da su kenarlarından şöyle yaparak akvaryuma kenarları boş kalsın, o lav kırığının gözükmemesi için böyle bir kenarlarına boşluk bıraktım arkadaşlar bu spatula sayesinde. Bunun nedeni ise lav kırığının görünmesini istemeyen arkadaşlar için kenarlardan, dış cepheden baktığımız zaman görünmemesi için bu şekil yaptım arkadaşlar. Orta tarafa biraz toprağı biriktirdim. Arka tarafa yoğun, şöyle göstereyim. Şu kısımlarda biraz yoğun toprak var. Toprak, özür dilerim. Hagen lav kırığı kum var arkadaşlar. Bu lav kırığı kumu <clears throat> bu şekilde yaptım arkadaşlar. Birazdan hagen kumu yıkacağım arkadaşlar. Onun da ayrı bir videosunu sizin için çekeceğim arkadaşlar. Hani su kenarları şu şekil kesinlikle yapıyorum. Bilginiz olsun. Daha sonra bu kenarlarını şöyle yakından görmek isterseniz bakın arkadaşlar. Şöyle bir derinlik kattım bütün kenarlara. Lav kırığı kum gözükmeyecek. Daha sonra toprağı eşitlemek için böyle sürtüşler yapıyorum arkadaşlar. Bu videomuzdan sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.